E ne diyeceksen de Handan. Ne diye dizdin bizi buraya Çin vazosu gibi?
Mars'a yatılı astronot arıyorlarmış da hanginizi göndereyim diye bakıyorum. Dünürler gelecek. Görev dağılımı yapmaya çalışıyorum müsaade edersen Hanife. Hanifeciğim, hani sen kendini böyle çok genç zannediyorsun ya. Bütün hareketli işleri sana vereyim diyorum. Ha? Mesela şimdi bizim konakta ne kadar böyle değerli eşya varsa, gümüşler falan. Önce sen onların bir tozunu al. Ondan sonra güzelce parlat. Ki böyle eğilip baktığımda gül cemalimi göreyim. Ha sonra avizeler var ya avizeler. Hepsini teker teker indir, sirkeli sularla yıka. Ki elektriğe bastığımızda ışığın yandığı midyatın ta öbür ucundan görünsün. Ki böylece bir eğilip kalkarsın, belki biraz zayıflarsın. Dünürler geldiğinde bir akrabaları falan varsa seni de çıkartırız aradan.
Vallahi sen seninkini tıkıştıracak bir kapı bulduysan beni haydi haydi alırlar.
Nigar'ım, sen yemek işleriyle uğraş. Tamam. Hem böylece flörtünden de çok uzaklaşmamış olursun. Yemeğe sevgini katarsın, mis gibi olur. Ne de olsa mideye inen lokma kulağa değen laftan evladır derler, değil mi? Peki ne yapsan, ne yapsan? Portakallı Pekin ördeği desem sen tabii bilmezsin onu. Bilmezsin tabii. Kız, biz o ördeği Pekin'den getirtirdik ha. Burada da bir ustaya yaptırırdık, şanımız yürürdü. Ama tabii aceleye geldi. Neyse kısmet bu işler. Siz ne gülüyorsunuz ya? Aa, Gül Hanım, sen benim taklidimi mi yapıyorsun? Gel bakayım, gel. Senin de görevlerin var. Geç bakalım yerine, yürü, geç. Melike, sana alışveriş görevini veriyorum. Hem de bu arada dışarıda gidip kime laf yetiştirmen gerekiyorsa onlar da görürsün rahat rahat. Ama bak kızım, öyle bir sofra düzeceksin ki görenler bu Midyat'ta bir kraliyet ailesi olsa anca onlar da böyle sofra olurdu diyecekler. Tamam mı kızım?
Eğer izin versen o sofrayı biz her gün kurarız Handan. Ama sen mutfak kedisi olduğun için maşallah yaptığımız sofraya erişemiyor bir türlü.
Melike, hazır alışverişe çıkmışken bol bol da deterjan al. Hanife başlamışken bütün konağın şöyle bir altını üstüne getirip iyice aklasın paklasın. Oldu mu kızım?
Tabii. Nasıl emrederseniz Handan Hanım.
Ben? Benim görevim ne? Ben ne yapacağım?
Senin görevin... <clears throat> Senin görevin bebenle oynamak. Tamam mı Gül Hanım? Haydi bakalım küçük astronot, görev başına. Kızlar, görev başına. Çop çop.
Çok çok.
Hayırdır Hanife? Normalde sana desek ki şu koltuğu kaldır, altını sil, emzikli bebe gibi kendini yerlere atarsın. Ama bakıyorum Handan'a hiçbir şey söylemedin. Yüzün gülüyor maşallah.
Bu ulvi görev insanın hayatta karşısına bir kere çıkar Melike. İnsanlık için küçük ama Midyat için büyük bir adım. Yarenden kurtulacaklar. Bir düşünsene, bizim de hayrımız dokunsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.